Davet etmek istiyorum. E, göz hastalıkları ve cerrahi uzmanı operatör doktor Özgül Uğurtay hocam geliyor. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim. Teşekkür ediyorum. Şimdi görme kusurlarında yaşa bağlı olarak tedaviler neden değişiyor? Bir bunu konuşalım. Özellikle de kırk yaş sonrası ve kırk yaş öncesi diye isterseniz ayıralım. Buyurun.
Evet, e, evet gerçekten kafa e, karışıyor. kırk yaş öncesi bu tedaviydi, kırk yaş sonrası neden böyle bir tedavi uyguluyorsunuz bana diye hastalarımız hep soruyor.
Hmm.
E, şöyle, e, kırk yaşında tabii gözümüze bir şeyler oluyor.
Oluyor.
Aslında vücudumuzda da biliyorsunuz birçok değişiklik oluyor ama e, evet, evet.
O da oluyor da gözümüzdeki birazcık acımasız oluyor.
Ay, evet, özellikle kırkta başlayıp kırk beş kırk altıda biraz daha acılı oluyor. <laughs> Evet.
Hmm.
Ee, ekran başındaki özellikle bu yaş aralığındaki e, seyirciler de mutlaka e, şu an yaşıyordur. E, özellikle yakına baktığımız zaman e, ve sonrasında uzağa baktığımız zaman böyle bir fokuslamada bir problem olur. İşte tam kırk yaşında bizim e, öyle bir şey ki doğa, e, fokuslama sistemimiz çalışmıyor. Çalışmamaya başlıyor daha doğrusu. Bunu da ben en güzel bir şekilde aslında fotoğraf makinesine çok benzetiyorum gözü. Öyle anlatınca çok daha evet aynen e, fokuslama, yani fotoğraf makinesine bastığınızda uzaktaki bir manzarayı da çok iyi çekmek istersiniz.
Netleme şey değil mi?
Yakında hani bir fincanın e, fotoğrafını da çok iyi çekmek istersiniz. İşte tam kırk yaşta başlayıp kırk beş kırk altıda yoğunlaşan problem e, o makinenin o fokuslama sistemi. Neden ameliyat farklı? Çünkü biz kırk yaşından önce hep gözlükten kurtulma ameliyatları, burada siz de konuştunuz, çok fazla konuğunuz oldu.
Hı hı hı.
Ee, özellikle lazer uygularken e, kırk yaşından sonra artık o sistemin değişmesi gerekiyor. E, kırk yaşından önce uyguladığımız aslında fotoğraf makinesinin objektifi, merceği. E, iç taraftaki o cihaz e, asıl, o da bizim uyum yapan gözümüzün E, lens denilen, mercek denilen kısmı. İşte bu yüzden e, ben kırk yaşındaki bir hastaya eğer ön taraftaki bir değişimi yaparsam lazer, ne olur? O zaman iç taraftaki makine hala bozuk kalır. Aslında yani tamamıyla karışık bir konu ama en basit hani e, anlatabileceğim şekli bu. Bu yüzden de teknikler değişiyor.
Değişiyor. Peki o zaman kırk yaş sonrasında şu anda uyguladığınız akıllı merceği konuşarak devam edelim.
Evet. Evet, son yıllarda tabii çok popüler. E, neden? Çünkü güzel bir buluş gerçekten. E, akıllı mercekten önce aslında hepimizin gözünün içinde doğal bir mercek var.
Hı hı.
E, bu e, o kadar güzel ki hani bütün mesafelerde bizim zoom yapmamızı, e, böyle bütün mesafelerde net görmemizi sağlıyor. Hepimizde var doğal olarak.
O kas var değil mi orada, onu böyle hemen yakına alıp hemen uzağa.
Evet, evet, aynen.
Biz o kasları yani spor yapar gibi göz kaslarını çalıştırsak birazcık e, bu e, göz bozulmasını, oradaki kasların zayıflamasını engellememiz ne kadar mümkün oluyor? Yüzde kaç etkili oluyor?
Aslında evet, çok fazla değil ama güzel bir yere değindiniz. Şöyle, o mercek şeffaf, saydam, tertemiz. Ee, Ve biraz böyle şey gibi düşünün, hani deniz anasının saydamı. Çok evet gibi ve ona asılı, aslında ben ondan bahsetmeyecek ama çok güzel bir yere değiniriz.
Gibi.
Orada asılı hakikaten bir kas sistemi var. İşte tam kırklı yaşlarda zaten bu sistem, kaslarımız aslında bozuluyor. Yani o sistemi hafif, aynen hafif bir hareketi var bütün mesafeleri görmemiz için.
Zayıflıyor.
O hareket yavaşlıyor. Biz onu fark ederiz zaten. Özellikle kırklı yaşlı bütün benim de yaştaşlarım.
Hı hı.
Ee, şöyle e, mesela çok uzun süre yakına baktığımda e, ben e, televizyona da bir bakayım diyorum. Hemen böyle fokuslayamıyorum. Hemen netleşemiyorum.
Hemen şöyle bir yapmaya başlıyor insan, değil mi?
Evet, evet. İşte o noktada artık evet.
Evet. Ben sabahları göremiyorum. Ya kaç milim içirecektim şu C vitaminini <laughs> ona okut oğlum bir baksana falan diyorum sabah. <laughs> Böyle bakıyor çocuklar bana ne oldu anne diyor. Sonra birazcık açılıyor gerçekten ilerleyen saatlerde ama yaş gidiyor tabii. Şimdi nasıl bir operasyonla akıllı mercek takılıyor? Ee, uygulanma süresi ne kadar, sonrasındaki süreç nasıl? Bahsedelim.
Evet, e, aslında hep böyle e, hani on dakika yirmi dakika arası bir operasyondan bahsediyoruz. Bu yıllardır bildiğimiz bir operasyon. Operasyonda bir te- değişiklik yok aslında. Katarakt ameliyatı. Yani birebir aynısını yapıyoruz.
kırk yaş sonrası olması da tabii katarak ameliyatı.
Evet, evet.
Hmm.
Zaten akıllı merceğin çıkış noktası şu e, Çağla Hanım. E, asıl katarakt ameliyatı olduktan sonra hastalar yakını görmemeye başlıyorlardı. Hani dedik ki acaba, yani ben demedim tabii ki bütün göz, evet, evet keşke, <laughs> evet.
Keşke siz deseydiniz. Evet.
Ee, ve bunu gerçekten uzun yıllardır bu konuda çalışmalar yapılıyordu. Acaba yakını nasıl gördürebiliriz hastalara? Ee, tıkanan nokta oydu zaten göz camiasında. Ve son birkaç yıldır çok da güzel bir şekilde hani katarakt ameliyatından sonra hastalara takılınca yakını çok rahat okumaya başladılar. Uzaktaki, orta mesafedeki hani resim yapan birini düşünün, emekli.
Hı hı.
Çok mutlu oldu gerçekten.
Yani numaralar sonrasında akıllı mercek bu katarak ameliyatı yapıldıktan sonra numaralar sonrasında tekrar bozulmuyor.
Bozulmuyor, evet. Çünkü biz değişken olan şeyi değiştiriyoruz zaten ve ve kişiye özel.
Değiştiriyorsunuz. Sabit bir şey.
Çünkü şöyle e, aslında hep böyle ameliyatı konuşuyoruz ama ameliyatın hazırlık kısmında bir sürü cihaza giriyor hasta ve size özel bir şekilde göz yapınızın, büyüklüğünün hepsi dünyaca kabul edilmiş formüllere yerleştiriliyor. Onu hesaplayan çok üst düzey cihazlar var. Biz hesaplamıyoruz matematiksel olarak.
Hı hı.
Hata payı olmaması açısından üst düzey cihazlarla bu hesaplanıyor ve size özel takılıyor zaten.
Hı hı. Anladım.
Numaraları var o merceklerin.
Peki başarı e, neye bağlı oluyor daha çok bu operasyonlarda?
Evet, bu da çok güzel bir soru. Şöyle, burada başarı aslında hastanın alışkanlıkları çok önemli. Mesela siz gününüzü burada geçirirken şurada yakını, şu mesafeniz, orta mesafe çok önemli. Daha çok kullanıyor olabilirsiniz.
Hı hı.
Mesela bazı kişiler e, sadece gece araba kullanan bir mesleği olabilir.
Evet.
E, Ya da benim annem gibi mesela emekli, sadece televizyon izlemek ve e, kitap okumak gibi bütün hayatını emekli bir insan öyle geçiriyor olabilir. Şimdi o kadar çok akıllı mercek çeşidi var ki bizim başarımız ve hastanın mutluluğu aslında ikisinin birleşme noktası ihtiyaç. Hastanın ihtiyacına, günlük yaşam şekline göre benim de bilgimle ona doğru merceği önermem aslında.
Olay bu böyle.
Aha, İkisinin birleşmesi.
Peki her hastaya uygundur diye bir şey var mı? Yani bu akıllı mercek kırk yaşından sonra.
Ee, bu aslında yani her ameliyat için her hastaya uygunluk zaten yok ama e, şöyle kırk bir kırk iki yaşta da bazen hastalar müracaat ediyor. Ben yakını yeni görmeye başladım, yani göremiyorum ve takar mısınız?
Evet.
Çok doğru değil. Şöyle kırk iki kırk üçte biraz çalışması lazım. Biraz önce dediniz ya hani böyle e, egzersiz yapsam mı?
Hmm. Çok da hemen tembelliğe gitmemek lazım değil mi?
Evet, biraz böyle beklemek kırk beş kırk altıda ama kimler için çok güzel Çağla Hanım? Şöyle e, özellikle e, diyelim sizin zaten üç numara hipermetropunuz vardı. Yani ya da miyopunuz. Çok zaten gözlük kullanıyordunuz. Ve bana geldiniz, ben lazer olmak istiyorum Özgül Hanım. Ama siz kırk üç yaşındasınız.
Hı hı.
Şimdi başta da konuşmuştuk hani fotoğraf makinesinin ben ön kısmını lazerle tedavi etsem siz yakını yine göremeyeceksiniz.
Hı hı.
İşte o tarz hastalara, zaten numarası olan hastalara ikisini birden iki problemi halletmek için kırk bir kırk ikide de yapabiliyoruz. Yani gözlüğü zaten olan hastalar için. Ama hiç gözlük takmıyorsunuz.
Hı.
kırk üç yaşında ben yakını göremiyorum hocam, ne olur hani bana yapın.
Hı.
O zaman beklemek lazım.
Bekleme. Peki geçmişte mesela gözlük değil de lazer uygulanmış bir hastaya kırk yaşından sonra akıllı mercek uyguluyor musunuz peki?
Evet. Evet, onlar da çünkü artık çok uzun zamandır lazer yapılıyor biliyorsunuz. Artık o hastalarda katarak da gelişti. Artık o hastalar yakını da görmez oldu. Gençliklerinde lazer yaptırdılar. E, tabii ki akıllı mercek takılıyor. İşte biraz önce bahsettiğim formüller değişiyor.
Hı hı.
Sadece dünya çapında yine kabul edilmiş. Onların mutlaka bize şunu söylemeleri lazım. Ben geçmişte lazer ameliyatı oldum.
Hı.
Yani her zaman her hastanın geçmişinde ne geçirdiyse hekime gelince söylemesi lazım.
Söylemesi, bunu bilmeniz çok çok önemli.
Evet, evet,
Peki mesela bir hasta akıllı mercek operasyonu olmaya karar verdi. Kendisini nasıl bir süreç bekliyor?
evet. Ee, bu ara tabii ki çok müracaat oluyor çünkü üç dört yıldır çok popüler gerçekten.
Evet.
Ee, ve e, yakını görmek uzaktan da daha sıkıntılı aslında hmm. bazı zamanlar. Ee, biz ne yapıyoruz? O hastalarda öncelikle çok iyi bir göz muayenesi bekliyor onu. Çünkü ön segmenti, aynen, aslında ameliyat on dakika yirmi dakika gibi, aslında her operasyonda böyle.
Zaten işin en zor kısmı orası değil mi? Hasta için. Tabii tabii.
O aslında hazırlık süreci çok çok önemli.
Süreç.
Hepimizin böyle e, dikkat etmesi gereken. Mesela hastada retinası sağlam mı? Arka tabakaları yani. E, biz öne tabii ki işlem yapacağız ama arka eğer sağlam değilse o zaman bir anlamı yok. Ya da ben ona göre mercek seçebilirim.
Hı hı.
O yüzden E, hastanın hazırlık süreci çok önemli.
Hı hı.
İkincisi, onu daha neler bekliyor? Cihazlar bekliyor. Bol bol cihaza sokuyoruz çünkü e, tabii ki retina taraması yapılıyor. E, çeşitli e, cihazlarla mercek hesaplaması yapılıyor. Ama sonrasındaki süreç hastanede yatış gerektirmeyen, on on beş dakika süren ama her zaman söylerim cerrahinin kısalığı önemli değil, iyi geçmesi önemli. Hani hastalarda da böyle kısa bir cerrahi beklentisi olunca da aa uzadı cerrahim ne oluyor falan hani bir endişe oluyor.
Evet ya.
O doğru değil. Ben o yüzden böyle süreye aslında çok takılmıyorum. Bence en güzeli en konsantre şekilde hem hekimin hem hastanın orada geçirdiği güzel zaman. Yani evet, evet.
Kaliteli ve evet verimli zaman aslında. Peki göz içi cerrahisinin yanında göz çevresi estetiklerini de kombine edildiğini aslında biliyoruz. Bu konuda hastaların en, çıkış, en sık şikayetleri neler oluyor?
Evet, e, şimdi tabii kırk yaş sonrası diyorum ya gözlüğü attık diyelim, e, akıllı mercek.
Evet.
Sonra da göz çevremize e, hastalarımız çok müracaat ediyor. Özellikle yine son yıllarda çok popüler biliyorsunuz göz çevresi. Maskelerden dolayı mı bilmiyorum, pandemi sonrası inanılmaz bir göz e, görünüm, güzelleşme e, isteği var insanlarda. Belki moral, o da önemli.
Evet, evet.
E, neyle müracaat?
Herkes bir göz kapağını aldırıyor ya. Ne oldu anlamadım ki.
Evet, evet, evet. E,
Hayır ben de aldıracağım da daha var yani. <laughs> Şu anda yok da var yani, bizde genetikte biraz göz kapağı düşüklüğü var.
Sizin ihtiyacınız yok bence henüz. Evet. Evet.
Çünkü aslında bu ileride, hocam bir bak ya dermişim.
Gayet güzel gözler. Bence
Çünkü neden ileride bu görme boz e, görmeyi de etkiliyor.
sizde badem göz de var. Doğal bir badem göz var zaten.
Benimki. Ay teşekkür.
Evet. Yok, iltifat için söylemedim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Gerçekten öyle. Ya ben daha yakından görmüş oldum. <laughs> Evet.
Övün beni hocam.
Evet.
Şaka bir yana e, bu göz kapakları düştüğü zaman görmeyi de engelleyebiliyor değil mi? Sadece estetik açıdan değil mesela.
Evet, evet. Kesinlikle sağlık için. Tabii sadece kırk elli yaş için konuşmuyorum. Çünkü bizim hastalarımız, bütün hastalar bizim hastamız ve e, şöyle e, moral için ve görme alanı için. Çünkü bazı e, hani teyzelerimiz, amcalarımız hani şu şekilde göz kenarı kapanacak kadar düşük kapaklarla ve ben daha evet ameliyattan daha çıkarken, çünkü lokal yapıyoruz konuşarak, sohbet ederek, daha çıkarken hasta o diyor yani görme alanım açıldı.
Tabii tabii. Kirpiklerin üzerine iniyor değil mi onlar artık? Açıldı.
Yani çok hani etrafı daha aydınlık görüyorum.
Anlamıyormuş.
Ee, geçenlerde bir hastam söyledi hatta. Dedi ki şey dedi, ben gözümü hani e, e, ameliyat yapan hekim hatalı zannediyordum diyor önceki durumda. Meğer kapaklarımdan görmüyormuşum.
Kapaklar. Ay ya.
Çok başarılı geçmiş. Hani dedim çok iyi zaten hani yapılan ameliyat.
Müthiş.
Evet.
Bir de e, gözaltı torbaları var. E, göz çevresi estetiği dediğimiz zaman.
Evet.
Gözaltı torbaları hangi cerrahi teknikle alınıyor şimdi günümüzde? Onlardan da bahsedelim.
Evet, o da çok önemli.
Çünkü eskiden beri hep böyle kafamızda kalan mosmor suratlar şişmiş falan böyle şeyler vardı.
Evet. Evet.
Şimdi günümüzde ne uygulanıyor hocam?
Evet, gözaltı torbaları e, daha ciddi bir konu aslında. Yani daha doğrusu alt göz kapağı estetiği ciddi bir konu.
Hı hı.
E, çok böyle aceleye getirilmeyecek ve hastayı birkaç kere görüşme yapmak lazım.
Hı.
E, ve e, gözaltı torbalarını...
Nasıl değerlendiriyorsunuz mesela özellikle de göz çevresi estetiği için gelen hastalarınızı?
Hı hı. Evet, e, öncelikle aslında yaşı çok önemli.
E, mesela yirmi üç yirmi dört yaşında bir hasta geliyorsa e, orada bir düşünmek lazım. Hani konuşmak lazım. E, çünkü e, evet yapısal genetik düşüklükler var ya da Japone görünüm, Asya tipi ırklar var.
Var, evet, evet.
Bunlar için evet. Ama e, orada hastanın gerçekten ne istediği, neden rahatsız olduğunu bilmek lazım. E, bir de değerlendirmede en çok baktığımız şey kaş göz mesafesi. Şimdi estetik güzellik şöyle oldu. Son zamanlarda daha da oldu. Kaşla gözün ne kadar mesafesi açılırsa daha bir aydınlık, enerjik. Biliyorsunuz botoksu da o yüzden hani uyguluyoruz.
Evet, ondan yaptırıyoruz hafif şöyle kalksın diye.
Ee, evet, bir böyle enerjik bir görünüm oluyor. Ee, ve biz en başta değerlendirdiğimiz şey kaş aslında. Yani göz kapağı için gelen hastayı bile kaşa göre, tabii bazen evet onu da yapıyoruz.
Kapağa dokunmasak, kaşı assak. O da onu da yapıyor.
Doğru, doğru, çok doğru söylediniz.
Şuradan şöyle bir şeyler yapıyor.
Evet, çünkü kaş bazen hasta kapak zannediyor ama kaşı düşmüş oluyor.
Ama aslında kaş düşük.
Bazen de kombine yapılabilir tabii.
Hem o hem o yapılabilir.
Evet, o yüzden değerlendirmek çok önemli.
Hocam kesiyor musunuz? Bir anlatmadınız şunu. Nasıl yapıyorsunuz şu şeyleri, altları, üstleri çıt çıt lazerle mi yakıyor musunuz, dikiyor musunuz?
Evet, e, alt göz, evet, şöyle önce üstten başlayayım. Üst lokal anestezi altında, e, evet, sohbet ede ede yapabildiğimiz bir operasyon.
Üstten başlayalım. Lokal anestezi.
Konforu yüksektir. E, genellikle e, tabii ki dikişli, kesiyle yapıyoruz.
Evet.
E, evet, e, alıyoruz.
Oradaki fazla parça alınıyor falan filan.
Önce ölçü alıyoruz. Çok önemli ölçünün alınması. E, sonrasında hastaya planlaması yapıldıktan sonra e, kesiyi tabii ki düzgün bir şekilde lazerle kesi yapıyoruz. Sonrasında onu çıkarıyoruz cerrahi yöntemle.
Ne kadar sürede iyileşiyor hocam?
İyileşme süresi üst kapakta e, genellikle üç dört üçüncü günden sonra inişe geçiyor hemen morluklar.
Evet, evet.
E, çünkü nazik e, çalışılıyor gerçekten yeni aletler, yeni cihazlarla. E, o yüzden üçüncü günden sonra inişe geçiyor. Beşinci günde çok rahat ortama, e, hani sosyal endikasyonu olarak, hani bazı hastalar çekiniyor çünkü morluk olma, aman anlamasınlar hocam, aman işte kimse anlamasın diyenler için beşinci gün.
Hayata katılabiliyorlar.
Ama iki gün sonra masa başı bilgisayar işine dönebilir hasta.
Çok güzel.
Hı hı.
E, valla ben daha çok soru vardı ama vaktimiz bitti.
Evet.
İnşallah bir daha geldiğinizde konuşuruz.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Operatör